zaten başarısız olurum düşüncesine bürünüyor olabilirler ama koyduğunuz hedefler zaten o yoldur, anladın mı? O yolda ilerlemekle ilgilidir. Burada bir hedef var, sen buradasın. O hedefe giden yolda yaptıkların önemlidir. Oradaki başarıların aslında seni oraya götürür ya. O yüzden buraya odaklanıp kilitlenmek yerine bu içerideki noktaları yapmak daha doğru. Aslında hedefleriniz onlar oluyor zaten. Sizi oraya götüren noktalar oluyor. O noktaların ikisi başarısızlıkla sonuçlanabilir ama dördü başarılı sonuçlanabilir. O zaman zaten yine kendine bir şeyler katmış oluyorsun. Ve bir başka hedef daha koyduğunda kendine yine artıların anlamında avantajlı oluyorsun. Yine başladığın noktadan iyi bir yerde oluyorsun. Benim yorumlamam genelde böyle oluyor bu tip konularda. Kendimde de o taktiği kullanıyorum yani. Ne anlattığını kendi de bilmiyor. Aynen kardeşim. Aynen öyle. Hikayeler bunlar. Taksici bayana küfür etti. Oo. Aa, yeni videoymuş. Hadi bunu da izleyelim.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Biz seni aldık rahat. Oğlum biliyorum ya. Ben çocuğa sinirlenmedim. Sayna spam oldu. Baba biz bu kanalı niye abone olup takip etmiyoruz? Habire uğraşıyoruz. Abi eleştiri yapabilir miyim? Tabii ki de yapabiliriz kardeşim.
Yok abi.
Motosiklet ruhum.
Bir dakika dur, bir dakika. Bir dakika dur şurada. Kardeşim öyle bağıracak bir şey yok. Bak sen
Aa, dur, biz bunu izlemedik mi ya? Sanki polis böyle gelmişti.
orada bağırıyorsun. Yanımdan şey gibi geçiyorsun, kamera kayıtta. Ben seni görmem. Sen beni sağdan, sen beni sağdan.
Yok, birebir aynısı yaşandı. Böyle bir mevzuda bir polis de aynı anda gelip durmuştu. Hatta demiştik ki ulan amına koyayım polis olmasa daha farklı konuşurlar.
Abi elim ayağım titriyor. Beni sağımdan öyle bir şekilde bir geçti ki bu. Sağından mı? Abi bak kamerada kayıtta sağımdan oradan bir, öyle bir geçtin, elim ayağım titredi. Kornaya bastım. Sen bana camı açıp hakaretler ediyorsun ya.
Aha, aynı mevzu. İzledik bunu. Senin motora binmen ne? Bu iki tekerin üzerindeki aynı şey değil.
Orada iyice elim ayağım boşaldı ya. Yok orada tamam hatalısın ama. Eyvallah. Ama orada öyle şekilde bağırma. Eyvallah. Yok abi dövüşmek için falan.
Yukarıda yazdığım gibi burada sırf kendini eğlendir, eğlenmek için seni tersleyen vesaire onlara komik geliyor muhtemelen. Bunlar seni demoralize etmesin abi. Etmiyor oğlum ya. Sinirliyken ediyor sadece. Çünkü ben sinirliyken insanların üzerine giden bir insan değilim. Çok dikkat ederim. O tabii benim halihazırda hayatımda yaptığım şey bana yapılmadığında, ki burada çok kişiyiz, doğal olarak ayarım kaçıyor. İnsanım ben de diyorum ya, biliyorum zaten yıllardır bunu yaşıyorsun. Benden çok çok daha iyi biliyorsun bunları. Bana laf anlat. Estağfurullah. Yaşayan sensin. Belki gözüne takılır da arada bir yorum görmek için seni motive eder. <laughs> Eyvallah kardeşim. <coughs>
Elim ayağım boşaldı resmen ya.
Abo.
Orada eğer zıplamasaydım boku yerdim.
Oy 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 oy. Plakasını alın, plakasını alın, şikayet edin. Bayan.
Bayan.
Orada eğer zıplamasaydım boku yerdim.
Oy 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 oy.
Bu arada ilk kadın siktir git dedi galiba.
Plakasını alın, plakasını alın, şikayet edin. Bayan, plakasının resmini çekin, şikayet edin.
Ne oluyor lan?
Bayan, plakasını alın, polise şikayet edin. Trabzon Fatsa Ceyhan yetmiş.
Yabancı uyrukluymuş.
Trabzon Fatsa aldınız mı? Tamam. Polise şikayet edin, icabına baksınlar onun. Geçmiş olsun.
Bana bayan deme diye buna çemkiriyormuş bir anda.
Aralarında ne geçti bilmiyorum ama herhalde muhtemelen taksi istediğini alamayınca hakaretler savurmaya başladı.
Yürüsene, neyi bekliyorsun ya?
Abo.
Neyi bekledin abi?
<laughs> Canını yerim ya. Yürüsene lan, ne bekliyorsun? Zzz. Neyi bekliyorsun abi? <laughs>
Tamam gir. Yoldan aç da buradan geçenler çarpmasın.
Şimdi amına koydum.
Salak amına koyayım.
<laughs> Ey Allah'ım ya. <laughs>
Ne el kol hareketi yapıyorsun? Anlamıyorum.
İzlememe gerek yok oğlum. on olayın dokuzu böyle zaten.
Anlamadım.
Yürüsene ya.
Abi yürüyecek yer mi var?
İyi de önümden
Lan bir metrenin neyini şey yapıyorsun? Bak ailem var ha.
E ne olacak?
Aradan çıkarken el kol hareketi yapıyordu bana değil diye düşünüp devam edecekken korna geldi, kafamı çevirdiğimde hala el kol hareketi yapıyordu. Sanki küfür edercesine indiğimde gördüğüm ise ailesinin araçta olması ve beni durduran tek şey buydu.
Dayı ailesi var, yaptığına bak ya.
Ama gerek yok yani.
Evet, hiç bilmediğim bir trafik ve polis amcalar. <clears throat> Diliyorum ki odakları arabalar olsun.
<laughs>
Merhaba abi.
Ehliyetin var mı?
Var.
Alabilir miyim?
Tabii. Motoru kapatayım mı?
Olur.
Bir kapat. <laughs> Bir kapat.
Yok, genel bir rutin kontrol. Akrapovic egzozunuz var. Aracınız orijinal değil. Çok gürültü çıkarıyor.
Abi e, ya şöyle söyleyeyim, M I V var, bir de ucunda şu an susturucum var. Ha, orijinal değil, evet.
Orijinal nerede?
Efendim?
Plakanın da orijinali yok, bunun da.
Plakanın orijinali mi?
Orijinal nerede?
Plakam orada abi.
Orijinali, orijinali. Plakam burada olduğunu biliyorum.
Ha, bu şey e, app plaka olarak geçiyor ama.
Bu orijinal plaka değil.
Orijinal dediğin abi Aynen A P P plaka.
Bu A P P plaka kardeşim. İşte bunlar yasak. Standart dışı.
A P P plaka tamamen yalan mı oldu? Yani eskiden mühürlü A P P plaka alınabiliyorduk. Alınabiliyordu. İşte o daha büyük font puntoyla yazılıyor ya, böyle daha hani böyle ciks duruyor. A P P plaka şey abi ya. Yani normal plaka, standart bir fontu var ya onun. A P P'yi ne yapıyor millet? Alıyor işte onun çerçevesini söküyor mesela, plastiğini. Direkt arabaya yapıştırıyor. Daha böyle ciks duruyor. Kalın duruyor.
Demek ki yasaklanmış tamamen. Ya yine yasaktı da bir şey demiyorlardı. Sonradan galiba
Bunun belli bir standartı vardır.
Abi vallahi bir şey diyeyim mi?
Belli bir ölçüde olması lazım.
Ben dört aydır böyle
kaçak basılıyormuş o. Oo.
dolanıyorum ama kimse bir şey demedi.
Ya sen beş yıldır böyle dolan. Yasak bu.
Ciddi misin? Vallahi şu an ilk kez senden duyuyorum.
Ulan Ziya, anladık atıyorsun. Ama bari yutulur cinsten olsun be oğlum.
Allah Allah.
Sorun yok abi. Mühür varsa bir şey demiyorlar. Muayeneden sorunsuz geçtik geçen ay. Aman bilmiyorum doğru bilgi mi bak.
Efendim? Kamera açık mı?
Kırmızı yanıyor.
Açık.
<laughs> Ağzına sıçtılar beş dakikada.
Abi ah, B moduna da aldık. İşe yaramadı. Evet arkadaşlar, her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu güzel şeyin bir sonu olmayacak tabii ki de.
iki bin beş yüz küsür haşırt.
Dandik bir şey.
Vallahi bu saatten sonra seni dandik mandik kesmez, ben sana söyleyeyim.
Abi başka çarem yok ki. Para için yapıyorum zaten bu işi.
Soldan geliyor ses.
Koduğumun kırmızı yanıyor size petler.
Ya abi işte aha.
Tamam, adam kırmızı yanıyor, daha geçmeye çalışıyor la.
E ne olacak abi? Hep Ankara trafik.
Ha koduklarım. Korkma korkma korkma. Korkma kızım.
<laughs> Ya bir de bak. Bir de, bir de kızdı ya reis. Dur amı. A P P plakayı ilk defa öğreniyorum abi. Aynalarım açık. Ne oluyor lan?
Ters, ters yön mü burası abi?
<laughs> Ters yön mü abi burası?
Vallahi görmedim abi ya.
<laughs>
Tamam. Nereden döneyim
Git şimdi ceza yazacağım. Nereden döneyim abi?
abi şimdi? Git geri gel. Tamam. Eyvallah, sağ olasın.
Canımsın. Ulan aklıma hep o ruhsatım. O, o var ya, o trafik polisini görsem tanır mıyım bilmiyorum ama. Ya o kadar tatlı bir adamdı ki yani. A- anlattım hatırlıyorsunuz. Trafik polisi çevirdi beni. E, ruhsatım arabada kal- şey, evde kalmıştı. Dedim abi vallahi getireceğim. Git getir lan dedi. Gittim getirdim. Görünce de şaşırdı. Harbiden geldin lan dedi. Orada bir bakıştık şöyle. Sarıldık birbirimize. Babam şimdi mesaj attı. Ne de kullanacaksın, maske mi? Ha bizim standart maske ya. Bu hani işte gözler açık. Ağız burun kapalı.
Helal olsun bak ama yazmadı ha.
<laughs> Nasıl sevinmişler.
Temel altın içinde polis mi oluyormuş ya?
Ben ilk defa gördüm burada çünkü geçen biz geldik yoktu.
Aynen. Ben de ilk defa gördüm.
Ama
Am tövbe yarabbim ya.
öncelikle belirtmek istiyorum ki aracın bir suçu yok. Benim dikkatsizliğimden dolayı yaşanan bir olaydır. Ön fren koyuyor değil mi? Yazmış galiba koymuş. Abo. Çok geriliyorum böyle. Trafikte falan gördüğüm zaman da aşırı geriliyorum ya.
Baş dönmen falan var mı? Yok, tamam iyi.
<laughs> Sen hayırdır kardeş bakış amına koyayım bak. Ne geldi amına. Biz de sorduk abi.
Ben de geçirdim de biliyorum.
Ha. <laughs> Onun da bakışından rahatsız olup <laughs> o açıklama yaptı ya. Kamera kayıtta mı?
Var.
<laughs>
Limitsiz motovlog. Bilmem yani duruma göre.
Paylaşacağım bunu. Hangi kanalda yayınlanıyor?
Şahit olduğum bir olay. Ben de emlakçıyım, bir artı bir lazım olursa hemen beni.
<laughs> Ben de emlakçıyım, bir artı bir lazım olursa diyor ya. Ulan biz var ya çok uyanık milletiz.
E, kendi reklamını da yap, bari ismini de söyle. Yerin adını da söyle.
Kız orada perti çıkmış garibim, yatıyor yerde, bu bir artı bir ev satıyor ya.
Hangi emlakçı? Bak karşıda relax göster kamerayı. Her gün önden geçiyorum zaten. Ağrısızı çektiğin herhangi bir yerin var mı? Tamam, sen hiçbir yerini oynatma, geldiğinde kontrol etsinler. Ha, vurma. Tamam, incinme olabilir. Hareket ettirebiliyor zaten.
<laughs>
Kafanı vurdun mu yere?
Peki elini sıvazlaması? Yüksek ihtimal tanımıyor yani. Elini sıvazlaması çok iyi değil mi?
Beğeni atalım çabuk gelsin mi? Ne diyordu ki? Dur bakayım atayım bir tane. Oo, tipe bak, sipariş G G yazıyor amına koyayım. Ne kadar önemli. Tamam oğlum, zaten dört saat önce atmışlar bu videoyu. Bunu da izlemişizdir. Şimdi bakın bir dakika, delikanlı gibi yine konuşalım. Bugün pazar mı? Yarın okul, iş, değil mi? Değil mi? Yarın var o. Yarın var bunlar. Var. Çok ısrar ettiğiniz için. <laughs> Çok böyle grounded grounded dediğiniz için. Ama bak o karıncaların falan saldırdığı yeri görünce tüyleriniz diken diken olacak, baştan söylüyorum. Bence artık şu oyunun finalini verme vakti geldi. Saat on. Bak on iki gibi bitiririz gibi. Ya bilmiyorum ne zaman biter ama şu an bütün önlemleri aldık. Belki hiç ummadığımız şekilde hızlı bitebilir. Hatta belki de bir saatte bitebilir yani. Sonra ne yapacağız onu da bilmiyorum. Kurun tut. Bakayım mı bizimkilere bir? LOL oynuyorlar lan.